Araba şu an pert. O ne olacak bilmiyorum. Şu anda onu düşünmek de istemiyorum. Sağlığımla baş başayım. Allah bana tez zamanda şifa versin inşallah. Bugün onunla uğraştım yani. İş de yapamadım, çalışamadım da. O yüzden sıkıntı yaşadım bugün. İş de yapamadım yani. Para da kazanamadım. Dün zaten Fiorino'yu sanayiye bıraktık. Orada bir 14 bin lira kadar bize bir girdi. Şimdi bugün şahsi arabamıza kaza yaptık. Arabam yok. İşe nasıl gideceğim bilmiyorum. Bir hafta izin aldım. Ayağım düzelecek mi? Ne kadar sürede düzelecek? Kaç ay sonra düzelecek? Eskisi gibi olacak mı ya da düzeltilirse? Çünkü ayağım radyatörle şeyin arasına sıkıştı. Gaz pedalı arasına sıkıştı ve pedalın freni ayağımı boydan boya kesti. Ya bu beni en az 3 ay tutar yani. Ben de 3 ay boyunca ne yapacağım? Eksiden yiyemem. Ekside param yok çünkü bütün paramı ben harcadım. Artıya çıkamam. Kredi kartından yiyeceğim mecbur. Faize binecek. Günaha gireceğiz bu bir. İki, fazla borç birikecek. Üç, geri döndüğümde eskisi gibi çalışabilecek miyim, o var. Sözlerin bayağı olgun ve hayatı görmüş geçirmiş birine benziyordu. Abi zaten öyle. Hayatı görmüş geçirmiş biriyim. <laughs> Yok abi, şaka yapıyorum. Şeyim kasko haram mıdır? Vallahi hacı bu haram olsa da benim işleyeceğim tek haram bu kasko. Dünyanın en rahat olayı. Ama bilmiyorum, o konuyu ulemaya bırakmışım. Ha, PKK'ların kafir olduğu konusunda kanıtın ne? Bir, terörist olmaları. Peygamber Efendimiz eşkıyaya kafir kılmıştır. İki, PKK'nın kendi ideolojisi sebebiyle. PKK gidip burada bir İslam devleti kurmak istemiyor. PKK burada bir Kürt devleti kurmak istiyor. Hani bu bile başlı başına sorunken kuracağı Kürt devletini de şey temellerini oturtmak istiyor. Komünist ve Mahocu temelleri oturtmak istiyor. PKK'nın yapılanması bu. Abdullah Öcalan denilen müşrik, kafir mesela kimdir? Kafir oğlu kafirdir. Bu sadece belli başlı. Adalet ve kalkınma böyle bir şey işte. Ne alakalı lan adalet kalkınmayla Kürtlerin fatura ödememesi? Neyse abi işte.
Ne diyecektim ya? Unuttum. Sigara içecektim ben de. Ha, o kredi kartı kullanımı beni eksiye sokacak. Daha fazla eksiye sokacak. Zaten eksideydik. İşler bir tık durgundu. Hani ya iyiydi işler Allah'a şükür. Güzel de kazanıyorduk. Ama artık kazanamayacağız bir süre. Birilerinin bedduası tuttu kanka yani benim. Bir de ben şeyi anladım. Ben şimdi ya bir söylemek zaten beni tanımıyorsunuz da. Mesela fırına gidiyorum ya, ekmek alacağım mesela, ne kadar ekmek lazım o gün eve? Arıyorum diyorum kaç tane ekmek lazım? Diyorlar 3 tane. Ben diyorum 5 tane ekmek alıyorum. 3 tanesini kendim alıp 2 tanesini askıya veriyorum. Askıda ekmek şeyini. Ya da sadaka atacağım mesela. Diyorum ki atıyorum sadakayı. Ama bunları yaparken hep şunu söylüyorum. Babamın diyorum ruhuna gitsin diyorum. Babamın ruhuna gitsin, babamın ruhuna gitsin. Şimdi o adam orada sadakaya <laughs> zaten boğuldu. Ama bana geliyorsun. Ben hiç kendi adıma bir şey yapmıyorum. O yüzden hep böyle çıkıyor benden. Yani o yüzden gidip de onu babamızın üzerine değil de böyle en azından götümüzü toparlayana kadar kendi adımıza askıda ekmek yapıp ya bak bugün mesela anlatılmaz da kazadan önce bak size sadakanın şeyini anlatayım, faziletini anlatayım. Işıklarda bekliyorum. İstanbul'u bilenler bilir. Orada şeyler satarlar, mendil falan satarlar. Bir tane de kız var. Böyle küçük yani belki 8-9 yaşında ya da 10 yaşında. Taş çatlasın 10 yaşında. Neyse arabaları falan geziyor. Ben son benim arabaya geldi. Ben camı açtım, kıza 10 lira verecektim. Bir cüzdandan çıkarıp. 10 lira yerine yanlışlıkla 200 uzattım. Kızın gözleri parladı. O kızın gözleri parlayınca ben de onu geri cüzdana koyup 10 lira vermeyi kendime yediremedim. Çünkü kızın ne güzel gözleri parladı. Belki o gün kazandığı en büyük para buydu. Hani belki de öyle oldu. Neyse al dedim kardeşim dedim. Uzattım kıza. Dedi abi Allah dedi seni kazadan beladan korusun dedi. Çok teşekkür ederim dedi. Bütün mendilleri vermeye çalış. Dedim dur istemiyorum sende kalsın. Bak dedim bende mendil var. Kızı öyle böyle gönderdik. Abi yolun başına çıktım. Tak araba bir vurdu bana. O kaza olayı işte. Yani şunu düşünüyorum. Acaba o kız demeseydi ki abi Allah seni kazadan beladan korusun. Çünkü küçücük kız yani çingene de olsa kız sonuçta. Küçük çocuk yani. Kürt bile olsa çocuk çocuktur. Söyledi işte abi belki de o beni büyük bir kazadan kurtardı. Hani kızı Kürt olma ihtimali yok yok hacı çingeneydi. Çingeneler çok var orada. Olsun o da çocuk yani. Çingene de olsa çocuk. O mesela belki beni çok büyük bir kazadan kurtardı. Bilmiyorum. Veya belki onun duası bana kaza getirdi ters tepkili. O da olabilir. Abi insanlık hali anlayamazsın ne olduğunu.
Kürt bile olsa. Abi onu ben ırkçı değilim yazısını şey için yazdım. Ciddi olarak onu yazdım ama oradaki Kürtlere bile ırkçılık <laughs> yapmıyorum demem.